Ela ve Ayşe'nin Köy Maceraları. Bölüm bir. Köye Varış. Ela ve Ayşe, yaz tatilini geçirmek için Ela'nın dedesinin köyüne gitmeye karar verdiler. İki arkadaş, şehir hayatının koşuşturmasından uzakta, doğayla iç içe vakit geçirmek için sabırsızlanıyorlardı. Trenle yaptıkları uzun yolculuğun ardından, köye varışlarıyla birlikte onları sıcak bir yaz günü karşıladı. Dedesinin eski taş evi, yemyeşil bahçesiyle birlikte onlara huzurlu ve sakin bir sığınak vaat ediyordu. İlk günlerini köyü keşfetmekle geçirdiler. Köyün dar sokaklarında dolaşırken, eski taş evlerin güzelliğine ve köy meydanındaki tarihi çeşmenin serinletici suyuna hayran kaldılar. Köyün yaşlılarıyla sohbet ettiler ve onların anlattığı eski hikayelerle büyülendiler. Her bir hikaye, köyün geçmişi ve kültürü hakkında onlara değerli bilgiler sundu. Bir sabah, dedeleri onları köyün yakınındaki ormana götürdü. Orman, çeşitli ağaçlar, renk renk çiçekler ve cıvıl cıvıl kuş sesleriyle doluydu. Dedeleri, ormanın her bir köşesinde saklı bir hikaye olduğunu anlattı. Ela ve Ayşe, doğanın bu muhteşem güzelliği karşısında büyülenmişti. Ormanda dolaşırken, dedelerinden orman hakkında bilmedikleri birçok şey öğrendiler. Hangi bitkilerin yenilebileceğini, hangi ağaçların kaç yıllık olduğunu ve vahşi hayvanların izlerini nasıl tanıyacaklarını keşfettiler. O günün akşamı, dedeleri onlara bir sürpriz yaptı, bir kamp ateşi. Etrafında toplanıp, dedelerinin gençliklerinden maceralarını dinlediler. Ela ve Ayşe, köy hayatının basitliğinde ve doğanın kucaklayıcılığında gerçek mutluluğun sırrını keşfetmeye başlamışlardı. Bu, onlar için sadece bir tatil değil, aynı zamanda hayatın nasıl yaşanması gerektiğine dair değerli bir dersin başlangıcıydı. Bölüm iki. Kayıp Kuzu Macerası. Bir gün, köyün çobanı, bir kuzunun kaybolduğunu duyurdu. Ela ve Ayşe, hemen yardım etmek için gönüllü oldular. Çobanın anlattıklarına göre, kuzu, ormanın derinliklerinde kaybolmuştu. İki arkadaş, maceraperest ruhlarını konuşturarak, kayıp kuzuyu bulmak için yola koyuldular. Ormanın içinde, çobanın verdiği ipuçlarını takip ederek ilerlediler. Ormanda ilerlerken, çeşitli hayvan izleriyle karşılaştılar ve bu izlerin hangilerinin kuzuya ait olabileceğini tahmin etmeye çalıştılar. Bir yandan da, ormanın gizemli seslerine kulak verdiler. Birden, uzaktan bir kuzu sesi duydular ve sesin geldiği yöne doğru koştular. Bir süre sonra, bir ağacın altında korkmuş ve yalnız bir şekilde oturan kuzuyu buldular. Ela ve Ayşe, onu sakinleştirmeyi başardılar ve çobana geri götürmek için yola çıktılar. Bu macera, Ela ve Ayşe'ye birlikte çalışmanın ve kararlılığın önemini öğretti.
Kuzuyu bulup güvenli bir şekilde geri getirebildikleri için çok mutluydular. Köy meydanına vardıklarında köylüler onları kahraman gibi karşıladı. Çoban, onların cesaret ve yardımseverliklerinden dolayı minnettar olduğunu ifade etti. O gece Ela ve Ayşe, yıldızların altında köyün sıcaklığını ve birlikteliğini daha derinden hissettiler. Bölüm üç. Veda ve Dönüş. Yaz tatilinin son günleri yaklaşırken Ela ve Ayşe, köyde geçirdikleri zamanın ne kadar değerli olduğunu fark ettiler. Köydeki herkesle vedalaşırken gözlerinde hüzün ve minnettarlık vardı. Dedeleri onlara köyden ayrılmadan önce son bir hediye verdi. Her birine köyün çeşitli yerlerinden topladığı çiçeklerden yapılmış birer çiçek taç. Bu taçlar, köydeki anılarını ve öğrendikleri dersleri her zaman hatırlamaları için birer simgeydi. Ela ve Ayşe, tren istasyonuna doğru yola çıktıklarında, köyün güzelliklerini ve maceralarını özleyeceklerini biliyorlardı. Ancak aynı zamanda bu deneyimlerin onlara kattığı bilgelik ve dostluğun her zaman kalplerinde yaşayacağını da biliyorlardı. Tren, istasyondan ayrılırken, iki arkadaş birbirlerine sıkıca sarıldı ve bir sonraki yaz tatilinde yeniden köye dönmek için sözleştiler. Ela ve Ayşe'nin köy maceraları, onlara doğayla uyum içinde yaşamanın, karşılıklı yardımlaşmanın ve arkadaşlığın değerini öğretti. Bu maceralar sadece eğlenceli anlar değil, aynı zamanda hayatın kendisi hakkında değerli dersler içeriyordu. Ve böylece Ela ve Ayşe'nin köy maceraları, unutulmaz bir yaz tatilinin tatlı anıları olarak hafızalarında yer etti.